Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. TÜBİTAK Raylı Ulaşım Teknolojileri Enstitüsü'nün geliştirdiği ve Robot Göz olarak adlandırılan boru içi denetleme robotu ile hatlardaki doğal gaz kaçakları anında saptanacak. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank, konuya ilişkin Twitter hesabından videolu paylaşımda bulundu. Türkiye'nin, Amerika Birleşik Devletleri'nden sonra kendi denetim robotunu geliştiren ikinci ülke olduğuna işaret eden Varank, iki bin on yedide İstanbul Gaz ve Doğalgaz Dağıtım Anonim Şirketi, İGDAŞ için TÜBİTAK'ın başlattığı projede Robot Göz, doğal gaz hatlarındaki arıza ve kaçakları tespit ediyor. Böylece milyonlarca lira tasarruf sağlanacak. İstanbul hizmetten de teknolojiden de geri kalmayacak, ifadesini kullandı. Bakanlıktan yapılan yazılı açıklamaya göre, Robot Göz için Türk mühendislerce tasarlandı. TÜBİTAK RUTE tarafından dört yıllık çalışmanın sonucunda geliştirilen Robot Göz, üzerinde bulunan dokuz yüz sensörüyle doğal gaz borularındaki gaz kaçaklarını tespit edecek. Açıklamada görüşlerine yer verilen TÜBİTAK RUTE Müdürü Mehmet Ali Çimen, proje fikrinin iki bin on yedide İGDAŞ tarafından kendilerine getirildiğini belirtti. Robot Göz'ün, İGDAŞ'ın on iki ve on altı inçlik beş yüz kırk beş kilometre uzunluğundaki hattında denetim yapacağını bildiren Çimen, bu teknolojinin benzerinin sadece Amerika Birleşik Devletleri'nde olduğuna işaret etti. Çimen, normalde bunları kiralıyorsunuz ve kilometre başına ücret ödüyorsunuz. Şu anda biz bu teknolojiye sahip olarak dışa bağlılığı ortadan kaldırmış oluyoruz. Bunun ötesinde hem bölgemize hem de dünyaya bu robotla kiralama yoluyla hizmet verebilir hale geliyoruz, ifadesini kullandı. Türkiye'de sivil bir sektörde böyle gelişmelerin yaşanıyor olmasının kendilerini gururlandırdığını belirten Çimen, robotumuz aynı zamanda haritalama yapabiliyor. Gittiği borunun içerisinde nereden geçtiğini söyleyebiliyoruz. Deprem anında boruların depremden sonra kullanılıp kullanılamayacağını, yer değiştirip değiştiremediğini de bu robotla öğrenebileceğiz, değerlendirmesinde bulundu. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız, esenlikle kalın.